Onlar isterler ki sen hep onların istediklerini yapasın. Onlar isterler ki sen hep onların suyuna gidesin, onlar gibi olasın. Sen onları bize bırak. Onlar sana deli derler. Onlar sana orospu derler. Onlar sana dinsiz, imansız, şerefsiz, ahlaksız, onursuz derler. Onlar senin kimliğini elinden alırlar. Onlar kendilerini sen yaparlar. Sen onları bize bırak. Biz onların alınlarını damgalarız. Onlara kimin deli olduğunu da gösteririz. Nun, kaleme ve yazdıklarına andolsun ki sen Rabbinin hikmeti sayesinde deli değilsin. Ve ben burada diyorum ki onlar Rabbel Alemin çok iyi biliyorlar neler yaptıklarını. Eğer insan kılığına girmiş bir yaratık yüzüne kilitli iğne takabiliyorsa ve çıkartabiliyorsa o kişi insan değildir. Ya. Mesela Nurcan Ağacı yüzünün sol tarafına kilitli iğne çıkart, takıp çıkartıyor. Ve Türkiye'ye bir gece içinde bile değil, birkaç saat içinde Türkiye'ye gidip geliyorlar. Onlar insan değil. Sizler şeytanın ordularısınız. Bizim eski evimizin olduğu bölgelerin tamamını bordel yapmışlar. Yani Kanarya İstanbul'un neredeyse tamamını bordel yapmışlar. Bordel. Benim kılığıma giren iblis oğlu iblis, kendisine Felicia Çisiyeska, Filiskaya, Filizleri, Filiz Kurt diyen yaratık ve onun bütün sülalesi bunların şefi, Çisiyeska sülalesi bunların şefi ve Keser sülalesi bunların şefi. Kendisine bir de Filiz Sarıgül ismini takmış. Kendisinin çocuk doğurabildiğini iddia ediyor. Kusura bakma, sen ifritsin. İfritler de çocuk yapamıyor. Siz yumurtluyorsunuz. Siz kendiniz bile yumurtlamıyorsunuz. Siz bir yumurtayı alıyorsunuz yumurtanın içinden. Ne yapıyorsanız, çünkü siz reptiloid ve arkontlarsınız. Siz ifritsiniz. Siz cinlersiniz. Şu var ki cinler hiçbir zaman insanlardan üstün değildir. Arkontlar da, öbürleri de. Benim kılığıma giren iblis oğlu iblisler Rabbel Alemin sizinle. Sizin hakkınızdan gelsin.
Çünkü benim kılığıma bir kişi girmiyor. Bütün sülalelerini benim kılığıma sokmuşlar. Neden? Beni aşağı çekmek için. Neden? Beni kendileri gibi yapmak için. Neden? Ben onlar gibi orospuluk yapmıyorum. Neden? Senelerden beridir kendileriyle cinsel ilişkiye girmem için beni zorladılar. Ben yapmadım. Onlar bana tecavüz ettiler. Onlar yumurtalıklarımı aldılar. Onlar tekrar tecavüz ettiler. Kendileri gibi olmamı istediler. Bütün kutsal kitaplarda yazıyor şeytanların böyle davranacaklarını. Neden gözünüzü açmıyorsunuz sizler? Hediyelerle, parayla, seksle sizleri kandırdılar. Benim Sahsenem Sarigül, Filiz olmadığım hakkında sizden imzalar aldılar. Hiç mi utanmıyorsunuz siz? Kendi ruhunuzu sattınız onlara. Estetik ameliyat gibi görünüyorlar. Onlar estetik ameliyat bile yapmıyorlar. Onlar büyücülük de yapıyorlar. Çünkü onlar aşağılık yaratıklar. Rabbel Alemin'in cennetinden kovduğu yaratıklar.